Yani bizim büyüme trendimiz aşağı yukarı e, son on yıllık istikrarlı bir e, hükümetimizin olmasından dolayı biz de istikrarlı bir çizgide, belli rakamda, aynı, aynı rakamda büyüyoruz. Malumunuz e, ocaklarla ilgili bazı sıkıntılar henüz bitmiş değil. Şayet bizim o konudaki e, sıkıntılarımız geçmiş olsaydı bu büyüme çok daha fazla olabilirdi.
Daha da büyük olacak.
Makine işimizde de büyüme aynı şekilde devam ediyor. E, Zat haliniz muhakkak biliyordur. E, geçen sene bir milyar altı yüz, bir milyar yedi yüz milyon dolar civarındaydı mermer ve tabii taş ihracatı. Bu sene iki nokta iki milyar dolara çıktı. E, biz e, ihracatı konusunda daha önce de hükümetimize söz verdiğimiz gibi Türkiye mermer üreticileri ve mermer makineleri üreticileri iki bin yirmi üç yılında inşallah beş milyar dolar ihracatı geçeceğiz.
beş milyar dolar ihracat.
Çünkü bu seneki trendimiz artık bu işi yapabileceğimizi bize gösterdi.
İnşallah.
Dolayısıyla biz bu e, idealden, bu hedeften şaşmadık ve şaşmıyoruz. Afyon'da aynı oranda büyüyeceğine inanıyorum ben şahsen.
İnşallah.
Biz yatırımlarımıza devam ediyoruz. Yeni yatırımlar yapıyoruz bu hedefe varmak için. Ee, inşallah bu e, sizin şu andaki e, otuz Mart'taki seçimlerin arkasında sonunda inşallah yeni temeller atabiliriz sizinle bakalım beraber değil mi?
İnşallah, inşallah. Biz de mutlu oluruz.
Allah nasip etsin inşallah.
İnşallah mutlu oluruz.
Biz inanıyoruz ve güveniyoruz inşallah.
Tamam. İnşallah biz de milletimizin güvenine layık olmaya çalışıyoruz. Milletimizin güveni önemli. Hükümet olarak milletimizin güvenini kazanmaya, bu güveni devam ettirmeye çalışıyoruz. Bir de şunu ifade edeyim. E, malumunuz siyasi istikrar olunca ekonomik arkasından ekonomik istikrar geliyor. Yani eko-, siyasi istikrar olmayınca ekonomik istikrar da olmuyor.
Başka çare hiçbir şey yok.
Olmuyor.
Ne paranın ne zenginliğin hiçbir anlamı yok.
Dolayısıyla evet, yani siyasi istikrar ekonomik istikrar temin ediyor. O bakımdan da çok önemli. Evet.